Devam ediyoruz. Ee, Sorel Dağıstan ile Konuşan Türkiye. Şimdi kanser ve kanserden korunma konusunda farkındalığı arttırmak ve erken teşhisin önemine vurgu yapmak amacıyla Türkiye'de her yıl içinde bulunduğumuz hafta, yani bir ila yedi Nisan tarihleri arasında kanser haftası e, olarak kabul ediliyor ve çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Neden? Bu hastalığa karşı farkındalığı, geldiğimiz e, son durumu e, konusunda vatandaşı hepimizi bilinçlendirmek için. Bir konuğumuz var dedik. Profesör Doktor Berrin Pehlivan şu anda telefon attığımızda. Sayın Pehlivan, günaydın.
Günaydın, merhabalar.
Merhabalar. Şimdi e, ben çok kısaca bir giriş yaptım. Kanser haftasının içindeyiz hala.
Hı hı.
Ee, ama bu, bu sene biraz daha farklı. Neden? Çünkü aslında geçtiğimiz sene de öyleydi ama daha yeni başlangıcıydı. Ee, bir yıllık bir pandemi sürecinde kanser haftasının içindeyiz. Onun için ben bu açıdan önce yaklaşmak istiyorum. Bu süreç e, kanser hastalığının önce e, tedavisinde, tedavi sürecinde olumsuz bir etkiye yol açtı mı? Önce bunu öğrenmek istiyorum.
E, tabii ki tüm kronik hastalıklar gibi kanser hastaları da bu süreçte tedavisini e, alamadılar. E, yayınlar da çok net olarak çıkmaya başladı. Bunlar sadece bizim gözlemlerimiz değil. Amerika'dan, Brezilya'dan, İngiltere'den gelen çalışmalarda kanser hastalarının kemoterapilerinde yüzde altmış üç, yüzde altmış ila yetmiş diğer çalışmalarda da bu oranda gecikmeler yaşanıyor. E, kanser taramalarının azalmasının bile ciddi bir bilançosu olacak. Çünkü tüm kanserlerin yüzde beşi e, taramalarla, kanser taramalarıyla, check-up'larla fark ediliyor ve tabii ki check-up'larla fark edilen kanserler genel olarak bizim erken dönemde fark ettiğimiz tedavi şansı çok yüksek olan kanserler.
Hı hı.
yüzde doksan oranında kanser check-up'ları da azaldı.
Hı.
E, önümüzdeki yıllarda kanser pandemisi beklediğimizi söyleyebiliriz.
Evet, bu önemli. Bunu e, tam da soracaktım. Söylediniz zaten. Eğer tanı ve teşhiste de böyle bir e, sıkıntı yarattıysa bu hastalığın yükseleceği anlamına geliyor.
Hı hı.
Bunu söyleyebiliriz o zaman.
Kesinlikle, tabii ki her şeyden önce önemli olan da kanser olmamak ve kanser önlenebilir bir hastalık. Birazdan isterseniz bahsederiz. Ee, biz hep kanseri kendi e, kaderimizmiş gibi kalıtsal, aileden gelen ve önlenemeyecek bir hastalık olarak düşünüyoruz ama bu bizim e, genel bir teslimiyetçi e, ruh halimizden de kaynaklanıyor. Çünkü kanser olmayı biz yüzde altmış yetmiş alacağımız e, çok basit önlemlerle önleyebiliriz. E, ama bu dönemde tabii ki uygun yaşamıyoruz. E, evde hareketsiz, çok fazla beslenerek, e, sevdiklerimizden uzak, yani bağışıklık sistemimizin baskılanacağı koşullarda yaşıyoruz. E, o yüzden de her şekilde ilerleyen yıllar e, kanser açısından biraz tehlikeli olacak.
Peki madem tehlikeli olacak, şimdi siz de üstüne az önce altını çizdiniz.
Hı hı.
Kanser dediği anda bir doktor zaten e, herkes için aynıdır. E, bunun psikolojik olarak bir yıkımı oluyor zaten ve sonucu olmayan, hani artık geri dönüşü olmayan bir sürece girdiğini düşünüyor kişi.
Hı hı.
E, geldiğimiz noktada, e, bilimin, tıbbın geldiği noktada kanser gerçekten E, umutsuz bir durum mu, yoksa e, illa erken teşhis mi olması gerekiyor, yani biraz daha ileri bir seviyede midir?
Evet, yani bizim tüm çabalarımıza rağmen, kat ettiğimiz yollara rağmen, kanser tedavisinde kat ettiğimiz yollara rağmen kanser diğer kronik hastalıklar içerisinde gerçekten e, yıkıcı, psikolojik olarak yıkıcı e, rolünü, e, algısını devam ettiriyor. E, oysa kanser hayatın içerisindeki bir hastalık ve kalp hastalığı gibi, şeker hastalığı gibi kronik bir hastalık. Tabii ki bir e, sebepleri var kanser olmanın, süreci var, sonrası var. Bütün bunlar çok ayrı konular ve ayrı ayrı tartışılması gerekiyor ama bizim hala yirmi birinci yüzyıl teknolojisinde ve biliminde kansere yeniliyor olmamızın en büyük sebebinin e, bizler kanser adını duyduğumuzda e, hemen teslim olma, kaderci e, yaklaşım e, ve öleceğimizi düşünme e, hissiyatından, düşüncesinden kaynaklanıyor diye düşünüyoruz. E, çünkü e, kanser tanısı aldığımızda yaptığımız şey ölümle özdeşleştirmek ve e, her şeyi bırakmak, hayatta mücadeleyi bırakmak. Oysa kanser tedavi edilebilir bir hastalık. Kanser hangi evrede gelirse gelsin önümüze, en azından kronik bir hastalık olarak e, biz birçok hastamızın yaşamaya e, devam etmesini e, sağlayabiliyoruz artık. Evet, erken dönemde başvurursa hasta şöyle bir avantajı olacak. E, bu bizim lokal dediğimiz olduğu yerde olan bir hastalıktır. Yapacağımız bir radyoterapi veya e, cerrahi gibi sadece bölgesel e, etki eden bir e, tedavi şekli hastalığın iyileşmesine sebep olur. İlerleyen dönemlerdeki hastalıklarda biz kemoterapi, akıllı ilaçlar, immünoterapileri de devreye sokmak zorunda kalıyoruz ve bunlar tabii ki hastanın hayat kalitesini etkileyen tedaviler. Belki kanserin kötü algısının olmasının sebebi de bu. Çünkü kemoterapi alan bir hasta birçok etkiye katlanmak durumunda kalıyor.
Evet, değil mi?
Ee, ama erken dönemde başvurduğumuzda bu sürece de gerek olmayacağı için e, çok daha kolay atlatabiliyor. Ama ilerleyen evrelerde gelen hastalarda da biz artık e, büyük oranda hastalarımızı en azından yaşam e, süresi kazandırabiliyoruz. E, çok uzun yıllar, özellikle meme, prostat gibi hastalıklarsa e, herhangi bir e, kötü sonuca e, maruz kalmadan hastalarımızı tedavi edebiliyoruz. Artık algı çok değişmedi. Bence bu yıl biz bir e, onkolog arkadaşlarımızla klip de yayınladık. Sürekli konuşuyoruz, yazıyoruz ve e, en azından bu yıl e, iki bin yirmi bir yılı kanser haftası birazcık kanser algısının değiştiği e, bir yıl olması gerekiyor diye düşünüyorum. Biz bu kadar çok çaba sarf ederken, bilim bu kadar hızlı ilerlerken, insanların kendileri konusundaki farkındalıkları artarken, belki pandeminin bize en büyük katkısı da bu oldu.
Hı hı.
E, bu algının, kanser algısının değişmesi gerekiyor artık. Çünkü gerçekten bu hastalığa yeniliyor olmamızın en büyük sebebi oluşturduğu algı.
Anladım.
Algısı kendinden önce gidiyor.
Anladım. Peki e, şöyle bir düşünce de var. E, ailesinde kanser hastası varsa bir ya da birden fazla, işte e, kendisinde yatkın olduğunu kişi düşünüp e, ve sürekli aman bir gün kanser olur muyum endişesiyle yaşayan insanlar da var.
Hı hı.
Kalıtsal mıdır kanser? Ailede varsa mutlaka e, ilerleyen kuşaklardan birinde de mutlaka çıkacak diye bir durum var mıdır?
Ee, şöyle bir durum söz konusu. Bir ailede kanserin fazla görülüyor olması o e, kanserin o ailede ya da e, farklı kanser türlerinin kalıtsal olduğu anlamına gelmiyor. O aile bireylerinin her birinin bir şeyleri ya da birkaç bir şeyi yanlış yaptığı anlamına da gelebilir. Çünkü kanserlerin sadece yüzde on on beşi kalıtsal. Geri kalan çevresel faktörlere bağlı olarak gelişen kanserler ve ailede kanser çok görülüyorsa hemen kalıtsal diye teslim olmamak gerekiyor. Ama burada önemli olan nokta şu, artık e, dediğim gibi hepimizin e, bir şekilde sigortası var, hepimizin algısı değişti. E, yapacağımız şey aslında böyle bir korkumuz, çekincemiz varsa taramalarımızı yaptırmak, genetik testlerimizi yaptırmak, vitamin takviyelerine, değişik besin takviyelerine ya da değişik ilaçlara başvurmaktansa koruyucu olduğu iddia edilen piyasada e, kan testlerini yaptırıp neyin eksik olduğunu, vücutta neyin fazla olduğunu, neye ihtiyacı olduğunu bir doktor eşliğinde belirlemek yapılabilecek en e, güzel şey.
Hı hı.
Artık e, bizden e, tıp fakültelerinde de hep böyle tedavi edilmeye e, motive ediliyoruz, tedavi etmeye. E, oysa bundan sonra koruyucu hekimlik hizmetleri çok daha fazla ön plana çıkmalı. Biz pandemiyle gördük, doğa sağlıksız olanı sevmiyor. O yüzden de sağlıklı olmak bundan sonraki dönemde hiç olmadığı kadar çok önemli olacak ve e, insanların yapması gereken şey e, bilinçsizce sağlıklı beslenme, sağlıklı yaşam adına bir takım e, takviyelere, e, reçetelere, iksirlere başvurmaktansa e, yapabiliyorsa, yaptırabiliyorsa genetik testleriyle neye ihtiyacı olduğunu belirlemek. Arkasından da e, bir takım kan testleri, aile öyküsü, fizik muayenesiyle birlikte tam olarak değerlendirilip bunları da periyodik olarak yaptırıp, tabii genetik testlere e, sürekli ihtiyacımız yok. Bir kere yaptırmamız belki hayatımız boyunca yeterli olacaktır. En azından çok uzun bir süre yeterli olacaktır.
E, ama e, bu şekilde yaşamak ve hastalığı tedavi ettirmekten çok hasta olmamaya motive olmak e, ve bunun da devlet politikası haline gelmesi gerekiyor tabii ki. Bundan sonraki süreçte çok daha e, önemli olacak diye düşünüyorum.
Peki e,
Önemli olan kanser olmamak, tedavi ettirmek değil.
evet, şimdi e, onu konuşalım. Önemli olan kanser olmamak. Bir e, pandemi süreci tabii ki dediniz siz de az önce, yaşam şeklini değiştirdiği için daha hareketsiz, daha kapalı bir yaşam ve e, daha da fazla yeme içmeye dikkat edilemeyen bir yaşam haline geldi.
Hı hı.
E, bu çerçevede sormak istiyorum. Bu süreçte e, normalde insanların sağlıklı bir birey olarak e, bu hastalıktan uzak durabileceği bir yaşam şekli nasıl sağlayabilir insanlar? Dışarıya çıkmadan günlük yürüyüşünü bile çoğu zaman yapamıyor insanlar. E, ve zaten maskeyle biraz da e, hava kalitesi de düşe, düşerek, e, aldığı oksijen de düşerek e, bir günlük yaşantı sürdürüyor.
Evet.
Nasıl bir öneriniz var e, insanlara, günlük yaşantılarında neler yapmalılar?
Hı hı. E, hepimizin çok atladığı e, önemli bir ayrıntı var. Çok basit bir ayrıntı var: uyku. E, yeme içmeden çok ben uykuyla başlamak istiyorum. Çünkü bu dönemde sürekli evde olduğumuz için uyku düzenimiz de e, kaydı. E, ama akşam e, gece on birde on ikide yatıp sabah yedide sekizde uyanmak ve deliksiz bir uyku çekmek, karanlık ve sessiz bir ortamda deliksiz bir uyku çekmek bağışıklık sistemimiz için çok önemli. Hormonlarımızın düzenli çalışması için çok önemli ve bu bizim tam e, gece on birde on ikide yatıp sabah e, yedide sekizde uyanmak.
Ka- kaç saat dediniz pardon? Anladım.
Yani minimum bir yedi saat uyku çekmek gerekiyor aslında. Ve deliksiz olması ve karanlık ortamda olması gerekiyor bunun.
Hı hı.
E, bölünerek değil de ya da aydınlık bir ortamda, televizyon eşliğinde, iPad eşliğinde değil de bu bizim zannettiğimizden çok daha fazla koruma sağlıyor. Bunu yapmadığımız zaman da vücudumuz, bağışıklık sistemimiz gerçekten aslında zayıf düşüyor.
Hı
Ee, bunun dışında tabii ki sigara ve alkolden uzak durmak çok önemli. Egzersiz yapabiliyor olmak çok önemli. Mümkün olduğunca en azından evimizin etrafında, sitemizde varsa e, yürüyüş alanları, oralarda yürümek, ev içerisinde e, YouTube'dan bir video açıp e, onunla birlikte spor yapmak, on beş yirmi dakika bile olsa her gün e, spor yapmak bizim için çok çok önemli. Ve tabii ki beslenme konusu. Şimdi beslenmeyle ilgili olarak şunları söylemek istiyorum. Beslenme, e, hep vitamin takviyelerine, besin takviyelerine başvuruyoruz ya, aslında sorun olan şey bizim eksik beslenmemiz değil, fazla beslenmemiz.
hı.
Ve biz e, bir şeyleri e, düzenli ve dengeli beslenmek yerine e, iyi geldiğini duyduğumuz, e, bize önerilen bir besin takviyesine ya da bir besine, besine organik diye ya da başka bir şekilde adı e, çok geçen son dönemde herhangi bir besine E, yöneldiğimizde bütün sorunu çözeceğimizi düşünüyoruz. Oysa vücudumuzda her şey belli bir denge içerisindedir ve bizim o dengeyi korumamız gerekiyor.
Hı hı.
E, ve dünyanın en yararlı besinini, ilacını bile almış olsanız zaten e, dengeyi bozduğunuzda size zararlı hale gelmeye başlayacaktır. Bizim yapacağımız en iyi şey her şeyden azar azar ama çok çeşitli tüketmek. E, G D O'lu diye, kimyasal ilaç var diye normal e, sebze meyveden uzaklaşıyoruz. Oysa evet, kimyasal ilaç var, e, artık tarımda kullanılıyor çok fazla ama biz sürekli olarak yediğimiz şeyleri e, küçük miktarda tutar ve değiştirirsek, yani alışveriş yaptığımız pazarcı marketten e, aldığımız e, domatesin, yoğurdun markasını sürekli olarak değiştirirsek zaten içindeki kimyasal maddeler belli bir seviyenin altında kalacağı için bize çok zarar vermeyecektir. Çünkü vücudun korunma mekanizmaları var ve onlar zaten belli bir limitin altında kaldığında vücuttan atılıyorlar.
Hı hı.
O yüzden de e, bütün bunlardan korkarak ambalajlı ürünlere yönelmek, takviyelere yönelmek e, çok doğru yaklaşım değil. Biz yine tarladan gelen sebze meyvelere e, yönelelim ve bunları azar azar çok çeşitli miktarlarda ve sürekli markalarını ya da alışveriş yaptığımız yeri değiştirerek eğer tüketirsek bizim için sorun olmayacaktır. Ama burada önemli olan şey az yemek ve çok çeşitli yemek.
Peki.
E, bütün bunları yaptığımızda zaten bağışıklık sistemi mükemmel işliyor, kronik bir hastalığımız yoksa. E, ve e, o çalışmaya, iyi çalışmaya devam edecektir. Ama bizim dışarıdan onu güçlendirme adına yapacağımız her müdahale onu aslında daha çok zora soku-, sokabilir.
Anladım. Peki e, bir dinleyicimiz demiş ki mide mikrobu ne kadar etkilidir?
E, mide mikrobu dediğimiz şey bizim daha çok Helicobacter pylori olarak bildiğimiz e, bir mikrop ve bu e, bazı evet yani bazı vakalarda e, kansere sebep olabiliyor. Kansere giden süreci başlatabiliyor. Ama bunun için de zaten periyodik olarak endoskopi yapılması, bazı üfleme testlerinin yapılması, eğer mide rahatsızlığı varsa kişinin e, bunun fark edilmesine ve tedavi ettirilmesine, et, et, e, olmasına sebep olacaktır. E, şöyle bir şey var. E, tabii ki bütün kanserleri ve e, olabilecek e, etkenleri ya da e, belirtileri konuşmak isterdik ama buradaki süreye sığmayacaktır.
Evet, maalesef süremiz bitti.
Şöyle bir şey söyleyebilirim ben aslında, bize her lokalizasyonda, her bölgede yardımcı olacak şey şu. Bizim eğer geçmeyen bir rahatsızlığımız varsa, sebebini açıklayamıyorsak, sebebini açıklayamadığımız yorgunluğumuz, halsizliğimiz, şişliğimiz boyunda ya da vücudumuzun herhangi bir yerinde, ses kısıklığımız, yani olmayan herhangi bir şikayetimiz varsa ve bu on günden fazla sürüyorsa ya da sık sık tekrarlıyorsa mutlaka doktor kontrolüne ihtiyacımız var demektir.
Peki. Çok teşekkür ediyorum Sayın Pehlivan katıldığınız için yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. İyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.